Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Seyyah'ta üçüncü bölümü oynayacağız arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle videonun şeyini yapayım. Evet arkadaşlar, hemen erkeklerden seçelim. Bir tane ve girelim arkadaşlar oyuna. Haydi başlayalım. Buradan atla. Nasrettin Hoca'nın heybesinde kaç tane havuç var diyor. Bunlar kolay. Allah de, görmedim. Ay. Niye işlemiyor? Neyse dur. Ay, şimdi o, oluyor, tamam. Dört tane olanı buldum ve sürükledim. Şimdi heh, geçtik. Dur, olmadı, bekleyeceğiz. Gelme. Şuraya atlayalım. Kalp kaç tane, bir tane gelecek sanırım. Uy tamam, ah. Tam orayı ezberledim. Tamam. Yine kaçtın ya. Neyse. Hop. Tamam. Buraya atla, sonra buraya atla, sonra buraya atla. Tekrar hangi saksıda beş tane var diyor. Bunda bir tane var. Evet şöyle. Haydi. Evet ve birinci bölüm bitirdik. Hmm. Tamam, hemen bir tane. Ah, tekte gittim. Şöyle hop hop. Farklı olan budur tabii ki. Bak Allah Allah Allah, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Aa, nasıl, nereye değdi? Allah, şöyle yapayım. Sonra buraya çıkayım. Sonra buraya çıkayım. Tamam, gidersem ölürüm.
Hayır be. Neyse devam edelim. Nereden başlayacağım? Tamam. Tam kaldım. Yerden başladım. Aa. Evet, ne diyor? Hangisini bunu istop oynuyorlar herhalde. Ben çok bilmesem de. İstop. Şöyle. Hem alıştım hem de çok oynayamadığım için, zaman ayıramadığım için birazcık unuttum. Şöyle gidelim artık. Oy. Köprüden geçiyoruz. Bura nereymiş? Manavgat Şelalesi, Antalya. Turizm çeken bir yer. Bakalım sırada hangi doğal yerimiz var? Farklı alanı sürekli aynı soru geldi. Aspendos Tiyatrosu Antalya. Zaten biliyorsunuzdur. Evet. Bu da bitti. Orada hiç yıldız alamadık. Göbekli Tepe'yi biliyorsunuzdur zaten. Göbekli Tepe. UNESCO'da yani tarihi yerlerde, tarihi yerler en güzel tarihi yerler arasına girmiş. Gördüğünüz gibi bu burada da şöyle bir şey var arkadaşlar. Göbekli Tepe eski zamanlarda yaptıkları şeyleri, yaşadıkları şeyleri ya da o, o ortamı, yaşam şeklini, coğrafi özelliklerini falan hepsini arkadaşlar taşlara kazımışlar. Taşlara kazımışlar. Bak burada da görüyorsunuz bir tane kurt gibi bir şey var burada. Kilit anahtarı falan var. Yunus, yengeç, akrep var. Bir tane kuyruğu olan bir tane şey var. Sonra bir tane hayvan var kuyruklu yine. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri daha açmayı unutmayın. Görüşürüz bir dahaki videoda. Hoşça kalın. Hoş kalın.